Merhaba arkadaşlar, Arduino eğitim setimizin on beşinci videosuyla devam ediyoruz. Bir, ön, bir önceki videomuzda Arduino ile trafik ışık uygulamasının devre şemasını hazırlamıştık. Şimdi ise bu devre şemasının kodlarını yazmaya devam edelim. Evet, devre şemam bu şekildeydi. Hemen kod kısmına geliyorum. Buradan metin diyorum, devam et diyorum. Buradaki fonksiyonlar arasındaki kodları siliyorum. Şimdi setup fonksiyon içerisinde ilk önce yapmam gereken, bildiğiniz üzere pin modları ayarlamak. Yani pinlerin modunu ayarlamak. Giriş mi çıkış mı? Pinlerime baktığımda on üç, on iki, on bir, on, dokuz, dokuza kadar pinlerimi bağladım, dijital pinlerimi ve bunların her biri L E D'lere bağlı. L E D'lere bağlı pinlerin e, modları çıkış pini oluyor. Yani output oluyor. Hemen yazalım bunu. Pin mod diyorum. Parantezi aç kapat, noktalı virgül. Hangi pin? on üçüncü pinden başlayıp ta ki kaça kadar gidelim? dokuza kadar. Bunu ne yapacağım? Output yapacağım. Bu şekilde bütün pinler output şeklinde olacağı için arkadaşlar bunu kopyalayalım. Sonrasında bir alt satıra bu şekilde yapıştıralım. Bunu da aynı hizaya getirelim ki güzel bir görüntü oluşsun. Burası on iki, burası on bir, burası on, bu da dokuzuncu. Evet, bu şekilde on üçten ta ki dokuza kadar olan pinlerimin modlarını belirledim. Bunların her biri L E D'e bağlı olduğu için hepsine output dedim. Şimdi yapmam gereken şey şu. İlk önce hangi ışıktan başlayacağız? İlk önce araçlar için kırmızı ışıktan başlayalım. Araçlar için kırmızı ışık yanarken yayalar için hangi ışık yanar? Yayalar için yeşil ışık yanıyor. Bakın, araçlar için kırmızı yanarken yayalar için yeşil ışık yanacak. O zaman diğerleri sönük olacak. Hemen kodumuzu yazalım. Digital write diyorum. Noktalı virgülümü yerleştirdim. Araçlar için olan pinim hangisiydi? Şurada on üçüncü pine bağlı olan L E D'imdi. Buna ne diyorum? High yap. Ona enerji ver. Buna enerji verdiğin anda da şunu diyoruz. Buna enerji verdiğin andan itibaren, evet, aynı şekilde yayalar için de yeşil L E D'i yak. Yayalar için yeşil L E D nereye bağlı? dokuza bağlı. dokuz virgül high dedim. Şimdi bu şekilde yazdım. Simülasyonumuzu başlatalım. Bakın, yayalar için kırmızı ışık yanarken, şey, özür dilerim. Araçlar için kırmızı ışık yanarken yayalar için yeşil ışık yanıyor. Simülasyonumuzu durduralım. Ve devamında bunların sönük olması lazım. Şimdi bunları burada yazalım. Çünkü ileriki kodlarımızda bunları her birini söndürmekle uğraşmayalım. Şunu yazıyorum. Digital write dedim.
Kaçıncı led? on ikinci pine bağlı olan sarı led'i söndür. Bari bunlar çalışırken bunlar da sönük olsun. Tabii kopyalayalım. Sadece içerisindeki sayıyı değiştireceğim. Aynı şekilde yeşil led'i de söndür. O da kapalı konumda olsun. Ve buradaki yayalar için kırmızı led de kapalı durumda olsun. Bu kaçtı? Bu da ondu. on üç ve on dokuzuncu pinler çalışırken on iki, on bir ve ona bağlı olan ledler ise sönük olsun. Bunu şu an yazıyoruz ki ileride diğer kodlarımızda bunları yakacağız. Yakarken bunları bir daha söndür, aç, söndür, aç işiyle uğraşmayalım. Şimdiden kodlarımızı yazalım. Simülasyonumu başlatıyorum. Evet, şu anda düzgün bir şekilde çalışıyor ve diğerleri sönük. Zaten normalde de sönüktü. Onları niçin şimdiden söndürdüm? Çünkü bir sonraki kodlarda bunları yakacağım. Onlara enerji vereceğim. Ve bunlar belirli bir saniye boyunca yansın diyorum. Örneğin beş saniye boyunca, yani buraya beş bin yazdım. beş bin saniye boyunca yandıktan sonra ne yapalım? Gidip bir sonraki led'i yakalım. Bir sonraki led araçlar için kırmızıdan sonra sarı geliyor. Burada diyorum ki on ikinci led'i bu sefer high yap. Şöyle high yap. Sonra da noktalı virgülümü yerleştirdim. on ikinci led'e bağlı olan, şey on ikinci pine bağlı olan led'i enerji verdim. O anda yayalar için biz az önce neyi yakmıştık? Kırmızıyı yak, yeşili yakmıştık. O ara yine devam etsin. Şunu bir alalım. Yayalar için aynı şekilde yine o lamba yansın. Yani kaçıncı? Yeşil lamba. Halen karşıya geçebilirsin lambası yansın. Devam edelim. Sonrasında ne yapalım? Sonrasında diğer ledlerimi de aynı şekilde söndürelim. Şuradan bir komutlarımı kopyalayayım. Buraya yapıştırıyorum. Bakın sarı yanarken burada halen yeşil devam etsin ve devamında kırmızı sönük olsun. Burayı on üç yapıyorum. on üç. Bu hangisiydi? Bu da sönük olsun. Bu da on bir oluyor. Dur bakayım, bu on bir mi oluyor? Evet, bu on bir. Ve buradaki de onuncu led de sönük olsun. Ve bu da örneğin belirli bir saniye olsun. Ne diyelim? Delay bir saniye olsun. Buraya bin yazdım. Şimdi simülasyonumuzu başlatalım. Neler yapmışız? Kırmızı yanarken yeşil devam ediyor. beş saniye bekleyeceğiz burada. Sarı yanarken yine yeşil devam ediyor. Bakın halen yeşil yanıyor. Yeşilin yanması devam ediyor. Burada çünkü ikisinde de aynı şekilde çalışıyor bu. Devam ediyoruz. Bu sefer sarı yandıktan sonra araçlar için devamında ne yanacak? Yeşil yanacak. Digital write diyorum.
Yeşil kaçıncı pine bağlı? on bir. on birinci pine bağlı. Bunu hemen high yaptım. Yeşil yanarken, yeşil yanarken yayalar için ise kırmızı yansın. Yayalar için de kırmızı yansın. Kırmızı nereye bağlı? ona bağlı. on dedim ve buraya da high diyorum. Bunlar yanarken diğerleri sönsün. Diğer bütün ledler sönsün. Örneğin başlayalım. Digital write hangi ledim? on üçüncü led. Yani kırmızı led sönsün. Kırmızı ışık diyelim. Sonrasında sarı ışık da sönsün. Şuradan. Sarı ışık da sönsün. Sarı ışık nereye bağlı? on ikiye bağlı. Ve devamında yeşil ışık da sönsün. Çünkü araçlar için yeşil yanarken yayalar için de yeşil yanarsa kaza olur diyoruz. Ve burada da yeşili söndürmeyi unutmuyoruz. Yayalar için olan yeşili. Kaç o da? dokuz. dokuzu da söndür dedim. Burada low dedim. Ve bu da ne kadar süreyle devam etsin? Örneğin bu da aynı şekilde beş saniyeyle. beş bin yazdım. Şimdi komutlarımızı yazdık. Bakalım ne oluyor? Şu an bitmiş gibi görünüyor. Bütün kodlarımı yazdım. O çalışırken o ne olacak, bu çalışırken şu ne olacak diye. Simülasyonumuzu başlatalım. Kırmızı yanarken yeşil yanıyor. Güzel. Sarı yanarken yine yeşil yanıyor. Yeşil yanarken kırmızı yanıyor. beş saniye. Kırmızı yanarken yeşil. Şu sarı değil de sarı yanarken yayalar için kırmızı mı yanıyordu acaba? Onu hatırlamıyorum. Yazalım Google'a. Ee, araçlar için yanarken yayalar için hangi ışık yanar? Bunu hatırlayamadım bir an. Yayalar için kırmızı alarm, ışık, trafik cihazları. Hadi bakalım. Evet, evde. Şimdi kapatalım. Ee, Burada pek fazla bir şey çıkmadı da. Burada simülasyonu çalıştırdığımda sarı yanarken onlar için de yeşil yanıyor muydu? Çünkü hazır ol demek. Hazır ol derken muhtemelen kırmızı yanıyordu. Bu şekilde kalsın. Mantığını anladınız siz. Bu şekilde trafik ya ışık kodlarını yazdık. Devre şemamızı oluşturduk. Bu şekilde devremiz yanıp sönüyor. Kodlarımız bu kadar basit. Düşünmemiz gereken koşulları düşünmemiz lazım. Örneğin kırmızı yanarken diğerlerinin durumu ne olacak? Ya da Y için yeşil yanarken diğerleri ne olacak? Şeklinde bunları kafamızda bir şekilde toplarsak bunları hiç zorluk çekmeden yapabiliriz. Örneğin şuraya not da ekleyebiliriz. Simülasyonumuzu durduralım. Şurası araçlar için diyelim. Burası da yayalar için. Şöyle not da ekleyebiliriz. Şöyle. Evet. Şimdi simülasyonumuzu son bir kez daha başlatalım. Bakalım neler oluyor. Bu şekilde komutlarımız. Bu şekilde kodlarınızı ve devrenizi bu şekilde oluşturursanız hiçbir sorun yaşamadan devam edersiniz. Kodlarınızı yazarken fonksiyonların arasında olduğundan emin olun. Yani şu süslü parantezin içerisinde olduğundan emin olun. Sonlara noktalı virgülü koyduğunuzdan emin olun. Aralarda virgüller olacak. Ve yazarken digital write ve yazılış kurallarını, modun yazılış kurallarının hepsine doğru şekilde uyarsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Şu height'ı kesinlikle çok karşıma çıkıyor. Öğrenciler çok fazla hata yapıyor. Height'ı I ile yaz. I ile yazma. Bunları yaptığın sürece simülasyonun doğru bir şekilde çalışacak. Kodların başlatalım. Oluyor. Şöyle. Kodlarımızı kapatalım. Bu şekilde ledlerin yanıp sönecek. Anlatacaklarım bu kadar. Trafik ışık uygulaması yayalar için ve araçlar için olmak üzere iki farklı şekilde yaptık. Bunları siz de tekrarlarsınız videoyu izledikten sonra çok daha başarılı olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.